Çok teşekkürler. Azer Bey bir tutar mısınız? Ablam, ne yapıyorsun sen burada böyle? Ha? Elinde biberon falan. Ayşe nerede?
Hı?
Ben alayım oğlumu.
Ee, abla, ablacığım. Söyle bakalım Ayşe nerede?
Çok üşüyorum.
Ayşe!
Bağırma bağırma, Ayşe yok.
Ne demek yok? Düğme? Seni Allah kahretmesin.
Üşümeyin isterseniz. İçeri geçelim, yardımcı olayım ha.
Yok, ben yukarı çıkacaktım aslında. Ama burada dalmışım böyle.
Tamam, ben size yardımcı olayım.
Olur.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Nasıl? Var mı bir şey?
Yok yok iyi. Yani ağlamış biraz. Ama işte kucağa alınca hemen sakinleşti. Gel bakalım anneciğim. Gel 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 gel. Şşş. Ay canım benim. Güzel kızım benim.
Ne oluyor ya? Bu ne rezalet? Nereden geliyorsun sen o herifle? Oğlum o herifin kucağında, kızım burada tek başına. Ablam meczup gibi kapılarda. Ne oluyor burada?
Hemen çek o elini. Çek o elini. O eline koluna sahip çık. Ne merak ediyorsan nazikçe sor. Ben de sana söyleyeyim.
Ben çok özür dilerim. Um, tamam Mehmet'i de alıp gidiyorum. Hiçbir şey de merak etmiyorum.